Vali Bey'den telefon geldi. Ben yardımları kabul etmedim. Şimdi benim akrabalarım, yeğenlerim hepsi maddi durumları iyi. Hepsi müteahhitlik yapıyor. Aslan gibi üç tane oğlum var. Hepsi geldi yine halimi sordular. Babacığım var mı ihtiyacım, var mı bir sıkıntı? Yeğenlerim İstanbul'da telefon açıyor. Maddi manevi her konuda senin yanındayız. Benim için sorun değil. Bir çiçekle yaz gelmez. Bana yardım etseler, Avrupa, İngiltere, Fransa'ya gönderseler ne yazar? Binlerce emekli arkadaşım var. Çoğu tren garında, otobüs terminallarında, otel köşelerinde, acil servislerde, banko üzerinde yatarken benim vicdanım bunu kabul etmiyor. Ben bin dokuz yüz yetmiş dörtte işe girmişim. elli iki yıl oldu. elli iki yıl. Ben her ay maaşımı tıkır tıkır almışım. Bir milletvekili kardeşimiz çıkıyor, emekliler maaş alamıyordu. Allah aşkına. Gelsin bende bir sorsun, hangi ay ben maaşımı almamışım? elli iki yıldır ben maaş alıyorum. Bir milletvekili kardeşimiz çıkmış, emekliler çok yaşıyor. Acaba sordu mu niye bu kadar çok yaşıyorsunuz? Tabii bir deri bir kemik kalmış. Organlar rahat rahat çalışıyor. Emekli uzun süre yaşıyor. Şöyle bir emekliye baksın. Şöyle bir göbek vitamin alsın. A vitamini, B vitamini, C vitamini alsın. Emekliler çabuk ölür. Acaba gökte bu iki arkadaşımıza vahiy mi geldi? Emekliler iyi yaşıyor, uzun ömür yaşıyor. altmış bin alemi yaratan Allah var. Zalimin zulmü varsa mazlumun da Allah'ı var. Çekme mazlumun hani. Çekersin hasta hasta. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de demiş, zalim olma. Hazreti Ömer'in adaleti var. Sırtında ekmek, su, garibana yardım ediyordu. Biz niye yardım etmiyoruz? Biz de yardım edelim. Emekli. Emeklinin durumu görüyorlar. Biliyorlar. Yani benim diyecek bir şeyim yok. Görünen köy kılavuz istemez. Sokaklarda görüyorlar. Karlarda görüyor. Her tarafta görüyorlar. Yani ben ne diyebilirim? Diyecek bir şeyim yok. Sağ olsun yukarıdakiler görüyor. Ama bizim hakkımızı onlar dile getirmesi lazım. Onlar bizi özgürlüğe, biz adalet istiyoruz, özgürlük istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz, yaşamak. Ölmek istemiyoruz.
Eğer ölmek ellerindeyse bizi öldürebilirler. Emekliyiz. Nasıl olsa yaş gelmiş gitmiş. Bundan sonra ne köy olur ne kasaba. Vur tekmeyi gitsin. Çok yerde yardım telefon açtılar, ben kabul etmedim. Binlerce telefon geldi. Ankara'dan geldi, İstanbul'dan geldi, vekillerden geldi, valilikten geldi. Ben kabul etmedim. Neden kabul etmedim? Allah'a şükür çocuklarım yardım ediyor. Yeğenim var aslan gibi Murat Yıldız Silivri'de. Müteahhit. O derhal amca ne kadar maddi para ne istiyorsa sana göndereyim. Sağ olsun. Gözlerinde öperim onun. Çocuklarımı da gözlerinde öperim. Hepsi aslan gibi. Ha, benim bir ihtiyacım yok. Yani bir çiçek yaz gelmez. Ben bir çiçeğim. Beni Fransa'ya gönder, İngiltere'ye gönder, yaşayayım deniz kenarında, kayaklarda, sandallarda. Bu benim vicdanım bunu kabul etmiyor. Yine de etmiyor. Ben gece başımı yastığa koyunca arkadaşlarımın gözümün önüne geliyor onların mağduriyeti. Cebimde beş liram varsa iki buçuk lirasını onlara veriyorum. Ben böyle bir insanım. Çünkü ben bir tek Allah'ımda korkarım. Kimsede korkmam. Benim vicdanım kabul etmediği için dilim bana dedi söyle, söyle, söyle. Ben de mecburiyet karşısında söyledim. Ama onlar korkuyor. Bazılarının tuzu kuru. Üç tane daire kirada, beş dükkan kirada, nasıl olsa kiralar da yüksek, emekli. Ama on altı milyon emekli var. bir milyonunu çıkar, on beş milyon mağdur emekli var. O bir milyon zaten sesini çıkarmaz. Onun tuzu kuru.